Soldaki ne?
Abi U M P'li biri bir kere sıktık bıraktı.
Ah, şurada.
Enemies ahead!
Diğerleri bot olmayabilir abi.
Ben şu üçlüye geçeyim abi. Oradan rahatça göreyim.
Vay, bir kill daha çaldım oradan. Temiz. Kanka biraz yavaş ya. Lan ne oluyor? Benim sesini aldım adama. İntikam mıydı bu?
<laughs> Arkadaşlar abi bir tane daha geliyor abi.
Düşman görüldü.
Ekipçe geliyormuş.
Kardeş liderinize söyleyin o gelsin bak. Demin gönderdim lobiye onu. Değil mi gönderiyor? M on altısı var. dört x bırakayım. Kapış yapın hadi.
üç x var mı abi?
Hadi kapış yapıyoruz. Atacağım. Herkes kapsın. At. Bir kişi mi?
<laughs> Bir ufuk bekliyormuş ha. <laughs>
<laughs> Aha, adam rahatını bozmadı arabada ya.
Ya korktum ben bir an.
Normalde bu kapı sesi geldi mi?
Smoke var altta.
Oo, smoke.
Buggy var burada. Aa, altımızda adam var.
Geldim. Geldim Memo.
Kanka bu easy, bunu al.
Gitme gitme. Gitme. Ne alayım ben onu.
Enemies ahead!
Ne yapıyorsun kardeşim? O da var ya. Hop. Bir saniye. Demek ki bu kapı açıldı ha. Buranın kapısı açıldı da.
Abi o neyin kapısı ki?
<clears throat> Metro. Gitmek istiyor musun?
<laughs> Abi şurada drop var ya.
Alo.
Düşman görüldü.
<laughs> Alo deyip geldik yine.
Arkada bot var abi. Şurada. Koşuyor.
Düşman görüldü.
İki tane hatta. İki tane geliyor. Biri burada.
Hadi ekip.
Düşman görüldü.
Abi liderlerine laf attı şimdi. Başımız belada. Dedi tam arkamda.
Kardeş liderinizi çağırın. Tam arkada mı?
Evet abi şurada.
Düşman görüldü.
Aa, arkada iki buggy geliyor.
Düşman görüldü.
Onlar şimdi araca geçer. Heh, araç geliyor.
Kanka geliyor Toros.
İn, indi sağ.
Gidiyorlar abi.
Oha kanka sayı.
Tek kişi.
Şuraya bak şuraya.
Enemies ahead!
Araç. Abi bence gidelim çok açık.
Kanka şunları almamız lazım.
İyi mi?
Headshot yedi, headshot yedi.
Tamam ben de.
Neredeler abi tam olarak?
Aç.
Ağacın orada.
Buggy'nin al- o arkasına yatmış olabilir abi. Dikkat.
O bir tane daha var, bir tane daha var. İkiler, ikiler.
Oo. Nerede lan? Yatıyor olabilir ha.
Oo Ersin abi. Sis atmanız lazım.
Arka taraf.
Abi.
Bir dakika, görüyor mu beni?
Yatıyor beyler, yatıyor.
Yatıyor, sıkıntı ya.
Emir arkaya koşman lazım.
Önümde, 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 önümde.
Aa bak karşıda bak.
Şunu vursana, şunu. Yere yattı, yine yattı. Kalktı ağacın arkasında.
Beyler araç geldi galiba ya.
Seni bitirmesin diye var ya.
Arka baygın bir.
Ah be.
Önüne atladım ya.
Kanki yatıyormuş ya. Uf. Ne bu yarım <laughs> saat yat gel kanka. <laughs>
<laughs>
Ha, oyun bitmiş zaten ya.
Ha, lan kapıyı da kapattın. Adamlar orada.
Abi şu tarafta bir yerde biri vardı. Ona çok vurdum, bayılmadı.
Düşman görüldü.
Arkadan birini baydım. Şurada.
Düşman görüldü.
Full yat ya. Birazcık ayağa kalkıyor, tek, tekrar yatıyor. Beyler alacağım ben, siz rahat olun.
Arkada vardı abi ama.
Ay aynen arka sıkıyor şu an.
Enemies ahead.
Tamam bayılttım onu ben. Ben bunlara dalarım ya. Beyler beni korusana da.
Abi siz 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 mi attınız? Siz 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 mi attınız?
Yo. Yo.
Güzel.
Beni bir korusana da ya. Nereden?
Bakıyorum abi. Bitti mi abi orası?
Gitti herhalde, bilmiyorum ki. Bitmeyen adam yapmışlar ya. Oh! Oğlum ne belalı yermiş ya.
Abi
Ben iyiyim.
geçtin mi abi?
Yok geçmedim de buradaki loot'a bakacağım ben. Adam geldi, adam geldi. Adam geldi.
Nereden abi?
Nerede abi?
Önümde. Tamam.
Aa aynı takımmış abi o. Arkadaki.
Ben baygın öldürmüşüm. O zaman.
Bu arada şuradaki de bu bitirdiğiniz takımın aynısı.
Düşman görüldü.
Oo, kardeşim var ama. Ben... Ah yarayacak.
Ee, Emir gerideki nerede?
Ee, öldü abi, aynı takımmış.
Nasıl oluyor?
Bunlarla takımmış şunlarla.
Düşman görüldü.
Ben onu baydım. Sen bunu buradakini bitirdin. Ee, şey geldi.
Şu ne oldu ya?
Şey geldi.
Enemies ahead!
Oraya araçla biri gitti. Ama. Peki. Aa bakıyormuş.
Aracı.
Bir tanesi şurada.
Enemies ahead!
Aa topuk. Helal.
Öldü.
Aa yolda adam var abi.
Aa yolda koşuyor.
Enemies ahead!
Düşman görüldü.
Dur da binsin, araca binsin.
Vursana abi onu.
Kardeşim hazırız. Hadi yedi ya. Helal. Hadi gidelim ya. Alana bak. Ya bak ya.
Aa vuruyor abi ya adam. Bitirdi. Şurada abi.
Burada.
Bu arada değil mi abi?
Aynen öyle.
Abi şurada biri var.
Düşman görüldü.
Bütün killer ya.
Orada biri var dersin.
Aa şunu
Enemies ahead!
bakacak. Ha adama bak.
Bir şey yok abi bak.
Hadi gidelim. Abi kill çıkmadı ya. Ulan var ya bir sürü kill çıkardı biliyor musun? Nerede olabilir?
Bunlar iki kişi.
Abi ikisi de silahlarını tutmuş abi. Abi önümüz.
Aha.
Canı çok az abi birinin.
Ah!
Evet.
Ya dedim bir quick atayım.
<laughs> Son o ikisi kaldı. Bak şurada yere yatıyor.
Düşman görüldü.
kırk saniye kaldı. Kardeşim.
Ersin abi.
Kardeşim.
Ersin abi.
Oyunu bitirmemiz lazım.
Abi sesin
Efendim. Geliyor sesin. Sesin geliyor.
Tamam abi alırım.
Nasılsınız? Tamam abi vurun. <laughs>
İyiyim abi. İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi kardeşim. Fotoğraf falan çekelim. Hadi bir şeyler yapalım. Ondan sonra ben kaçayım.
Hadi çekelim abi.
Çek çek çek.
Tamam abi. Tamam abi. Abi bir milyon tane ses aldım.
Dur abi.
Dur abi olayım.
Abi. Ersin abi ağlıyorum abi.
Oha.
<laughs> Kardeşim Allah'a emanetsin.
Abi. Abi geçen bir tane daha görmüştüm abi.
Görüşürüz abi.
Yalan atıyordu ya.
Ta
Sonra bakayım abi.
Abi. Ersin abi.
Ya ciddi Ersin abi geldi lan.
Abi.
Oha. Ersin abi. Oha.
Ha, bir puan verseydi. Bu ne saçma. yirmi dokuz vardı ha.
I'm just calling to say I to say.